Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnadına inadına yaşarım, inadına da yaparım, yapıp bir daha yanarım. Sıfırım ben, noktayı da ben koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma, yoluna düşenin yolunu yapma. İki cigara çekip yerini yap, yanarım sıfır.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Evet arkadaşlar, işte çekiliş günü geldi.
Ve derim bu da yanına kalmaz. Bedelsiz günah var mı? Beni sevene ateşe taptı. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın sevene ateşe.